Kullanıyorsun şimdi. Ağırlık hazır da hazır uyku setleri falan çıktı. Gel dışarı gel. 1994 yılından bu tarafa yorgancılıkla uğraşıyorum. Aşağı yukarı 19 senedir. Önceki senelerde, daha önceki yıllarda yün yorgana rağbet fazlaydı. Şimdi ise hazıra ağırlık verildi. Makinalaşma, konfeksiyon gibi falan bu tür şeylerin hazır yaygınlaşması gibi bizim yorgancılıkta da hazıra yaygınlık, ağırlık oldu. Elyaf yorgan, uyku setleri bu tür şeylere rağbet gösteriyorlar şu anda. Süs yorgan çeyize, düğünlere eskiden yapılırdı. Şimdi nadir. Genelde düz mitil yorgan yapılıyor. Önceki senelerde çırak yetiştiriyorduk. Şimdiki zamanımızda artık çırak bulamıyoruz. Yeni nesillere bu sanatı, bu mesleği öğretmek istiyoruz ama eleman bulamıyoruz. Eleman bulamadığımız için de yeni elemanlar veya yeni nesiller yetişmiyor. Sıhhat olarak yünün yerini mümkün değil. Elyaf tutmaz. Elyaf polyester olduğu için yazın terletir, kışın da üşütür. Ama yün yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar. Sıhhat olarak yünü mümkün değil, tutmaz elyaf. Ama kolaylık olsun diye vatandaş elyaf yorganlara, elyaf yastıklara rağbet gösteriyor. Şu an için yün elyaftan ucuz. Elyaf pahalı yüne göre.
Yünün işte tek sıkıntısı yıkamak, ditmek, temizlemek sıkıntısı olduğu için vatandaşımız o sıkıntıya girmiyor, hazıra bakıyor, elyaf alıyor. Şu anda yaz sezonu olduğu için düğünler, Ramazan'da biraz ara verildi. Düğünler yoğunlukta. Düğünler yoğunlukta olduğu için çeyiz için biraz işlerimiz şu anda sıkışık. Ama 9. ayın sonu, 10. ayın başlarından sonra ta 6. aya kadar genelde sakin oluyor. Kış sezonunda durgun oluyor. Yorgan fiyatları el emeğimiz malzemesini getiriyorlar bize, yününü, yüzünü. El emeği alıyoruz 40 lira, 45 lira gibi. İpliğini çift kat yapıyoruz. Allah ömür verdiği müddetçe de kullanıyorlar. Ama hazır işte alıyorlar, 1-2 sene sonra deforme oluyor. Tekrar bir daha alıyorlar derken ama el emeğine yeter olmuyor. Diyeceğim çırak yetiştiremiyoruz. Gençler bu tür mesleklere yönelsinler. Yani en azından sanat adına, ilerleme adına bir şeyler olur diye düşünüyorum.